Saat kaç ki acaba? Dur sorayım. Saat kaç?
Bilmiyorum ki.
Saat kaç? Alo, saat kaç? Bak burada Arhan.
Hani kanka? Aa! Altın küçüsünü görmedin mi Emir? Altın var burada.
Abilere selam, çatışmaya devam.
Bu altın külçesi mi?
Ha değilmiş.
Aran!
Beyler burada bayağı yüzde itemler var.
Maskeyi takmış birisi.
Beyler bağırışma sesleri duyuyorum, iyi misiniz?
İmdat! Tuberk kaç! Bekle Tuberk! Tuberk bekle Tuberk! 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 Ananı sikeyim! Aa!
Emir!
Ananı sikeyim!
Anıl sıçtık mı? Gel gel.
Aa, worm geliyor. Worm geliyor.
Biri öldü. Emir.
Anıl! Anıl'ım! Anıl'ım! Anıl'a güveneni sikeyim.
Dur, hayır hayır hayır.
Aslan!
Senin ananı sikerim ama. Gelme orospu çocuğu, yeter artık, yeter ya. Ya siktir git git. Git git. Arr! Av av av.
Tuberk nerede?
Kanka rastgele ışınlandık. Turet.
Tuberk.
Tuberk.
Geçemem ben buradan bu arada.
Aha.
Tuberk.
Hayır.
Şöyle üste müste koyabiliyoruz mu? Şunun üstüne koyabiliyor.
Lo siento Wilson.
Ya yedik.
Yaraydık evet. Bismillah.
Abi gitme oradan.
Çıkmaz.
Bu ne?
Nerede?
İtemleri de alın.
Bu Berk abi değil. Bu Berk abi değil. Yalan söylüyor. İnanma ona.
Benim oğlum benim. Elimde silah var.
Geliyor.
Şu ileride bir şey var.
Siktir lan.
Vallahi diyorum. Ben bak duruyorum. Orada bir ses geliyordu.
Kanka ben niye gideyim o zaman, sen git.
Ben gittim kanka. Oradan kaçarak geldim zaten.
Ya.
Aa!
Hayatta. Gilles de hayatta.
Aha, <laughs> belki yok.
Tuğberk düşmüş mü? Geri Tuğberk getir getiriyorum.
Arhan!
Ne var ne? Gelme, bir şey yok, bir şey yok.
Arhan oraya gidemeyiz.
Abo. Eyvah.
Dur dur dinle sesi.
Emir bence gel gidiyoruz.
Sesleri dinle, sesleri dinle.
Durum kontrol. Saat beş oldu, haberiniz olsun. Beyler hakkınızı helal edin.
Arhan, Arhan ışık bitti. Arhan hayat bitti.
As. Yine el etmek üzere.
Beyler nerede?
Arhan!
Fire Exit'e koyduğunuz eşyaları main hall'e aldım, haberiniz olsun. Main şey. Bana ufak bir yardım lazım.
Ananı sikerim seni, gelme. Gelme.
Anıl'a bak, bak işte.
Bana doğru gelebilecek var mı?
Arhan öldü.
Bir dakika.
Abi değmeyebilir ya.
Anıl'a bak, Anıl'a.
Lan ne yapıyorsun?
Önce bir normal eşyaları çıkaralım, anahtarlar bir kalsın. <laughs> Geri zekalı kim suya düştü? Birisi itemlerle beraber suya düştü.
Desenize. Gemiye, gemi kimdeyse.
Emir.
Evlilik yüzüğü. Arhan o bana mı? Tuğberk burada bir şey var mı? Tuğberk.
Şuraya al. Onu al ben gidiyorum.
Hayır ben küreği almam kanka.
Allah Allah.
Burası da boş. Etrafımızda hepsi görünürde.
Şey var. İtem.
Buyurun. Biz, biz duyduğumuz anda bırakıp açılacağız yanından.
Evet evet. Evet evet. Hayır, hayır.
E, denemek yok. Berk abi nerede?
Tuğberk etrafında bir şey görünüyor.
Ben bunu denem, ben bunu denemem bu arada.
İttim adamı, ittim. <laughs>
Abi hiçbir şey gözükmüyor.
Evet, iki kişi öldü kanka.
Emir gel buraya. Yürü.
Hayır, hayır.
Bak mermisi var.
Yıldırım çarpacak yer bulamadı.
Amına koyayım seni. Arhan imposter.
Taretin oldu oda.
İki taretin olduğu odada nasıl kaldın?
Ya Tuğberk disable'ladı, girdik. Tema aldım da.
Anıl'ı izle.
Anıl bak, az önce Tuna'nın olduğu yerdeki tareti kapatabildim.
Beni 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 lütfen çağırın. Beni çağırın. Ben öleceğim. Beni çağırın. Ölmek istemiyorum.
Yok, hiç uğraşma, hiç uğraşma.
Bu ne lan?
Benim oyunum bug'a mı girdi ya?
Kimsin sen? Sen kimsin?
Ha?
Gel.
Abi abi koş.
Ah lan.
Bunu kapar mısın? Öleceğim.
Tuğberk gel. Beyler gelin savaş.
Amına kodum.
Dur taret ölme gerizekalı. Geriye çık.
Bence Tuğberk öldü bu arada bence.
Tuğberk. Aa! Tuğberk!
Ben çok ağırım bir yandan.
Ben de.
Bir şey yok gibi ya.
Bir, bir şey
Bir taş attım tencereye tıkladı, havası çıktı, kızı nerede?
Gerizekalı.
Yok dedi, vay vay.
Oğlum su.
Ah! Hey! Yerinde dayım! Kanka biz siksen bulamayız çıkışı.
Kanka çıkışı buluruz. Çıkışı bulmakta bir şey yok. Kanka çıkışı buluruz. Çıkışı bulmakta bir şey yok. Anıl da ölecek.
Üç tane. Hayır!
Mal.
İyi bir mücadeleydi. Sizle savaştığım için.
Ya ben o patron.
Ne satıyoruz hocam?
Titan'la karşı karşıya. Tuberk mi alır Titan mı?
Yani sorun bu da kanka.
Aa, Tuberk iz.
Panik yapmazsa yaşar. Görmedi çünkü.
Aa. La Emir.
Beni bir şey alıp götürdü.
Oğlum ne oluyor lan?
Aha anla arılar geliyor. Tuberk'e bak, yazık al.
Arılar geldi. Siktirip gidiyor.
Ah. Yapma.
Ha, Anıl gidiyor. Gidiyor. Anıl gidiyor.
Tuberk izleyeceğim. Tuberk'e bak. Tuberk'e bak. Tuberk'e bak.
İçerideyiz.
Çünkü o gemiyi izlemesi harikaydı ya.